Evet arkadaşlar, hemen örneğimizle devam ediyoruz. Birinci örneğimizde bir molar potasyum siyanür tuzu çözeltisinin pH değeri kaçtır demiştir. Hidrojen siyanür için K'yı arkadaşlar on üzeri eksi on olarak ifade etmişiz. Buradan arkadaşlar hemen denklemi yazıyoruz. Hidrojen siyanür kiminle tepkimeye girip potasyum siyanür oluşturabilir? Potasyum hidroksitle tabii. Buradan potasyum siyanür tuzu artı O H iyonunu ifade etmiş oluruz. Arkadaşlar hidrojen siyanür zayıf bir asitti. O halde arkadaşlar zayıf taneciğimiz hidrojen siyanür. Hidrojen siyanürden hangi iyon geldi arkadaşlar tuzumuza? Tabii ki buradan bölüyoruz arkadaşlar siyanür iyonu. Biz ne demiştik hidroliz için? Zayıf tanecikten gelen iyon hidrolize uğrar demiştik. O halde siyanür iyonu artı H iki O'dan buradan arkadaşlar hidrojen siyanür artı O H iyonunu ifade etmiş oluruz. Daha sonra arkadaşlar denge tepkimelerinde nasıl yapıyorduk? Başlangıç, değişim ve tabii ki denge şeklinde ifade ediyorduk. Başlangıçta siyanür iyonumuz bir molar, daha denge kurulmadığı için hidrojen siyanür ve O H ortamda bulunmuyor. Hemen bunların sulu çözelti olduğunu ifade edelim arkadaşlar. Heh. Ne kadar iyonlaştığını bilmiyoruz arkadaşlar. X molar iyonlaşsın. Buradan X molar oluşur. Buradan da X molar oluşur. Son durumda bir eksi X molar siyanür iyonu, X molar hidrojen siyanür ve X molar <clears throat> O H iyonu bulunur. Arkadaşlar daha demin söylemiştik. Şöyle bir denklemimiz vardı. K su eşittir K hidroliz çarpı K A'dan. K hidrolizi arkadaşlar buradan çekecek olursak arkadaşlar K hidroliz eşittir arkadaşlar. Ne olacaktır? Buradan K sumuz arkadaşlar on üzeri eksi on dörttü. K'mızı ise bize on üzeri eksi on vermiş. K hidroliz buradan on üzeri eksi dört gelecektir arkadaşlar. K hidrolizimiz neye eşitti arkadaşlar? Tabii ki hidrojen siyanür derişimi, ürünlerde bulunan maddelerin derişimi O H iyonu bölü girenlerde bulunan maddemizin derişimine eşitti. Peki arkadaşlar, Hidrojen e, hemen K hidroliz yerine yazıyoruz. K hidrolizimiz on üzeri eksi dörtte eşittir. X çarpı X'ten X kare bölü siyanür iyonumuz ise bir eksi X molardı. Arkadaşlar bilinen bir değer karşısında bilinmeyen bir ifade varsa biz ihmal edilir demiştik. Peki buradan on üzeri eksi dört eşittir x kareden her iki tarafın karekökünü alırsak on üzeri eksi iki eşittir x. Biz buradan ne yaptık? O H iyonu derişimini bulduk. Arkadaşlar O H, P O H'ı ne yapabiliyorduk? Eksi logaritma O H iyonu derişimi şeklinde ifade edebiliyorduk. P O H eşittir o halde buradan eksi logaritma on üzeri eksi ikiden P O H'ımız iki gelecektir. Daha sonra P H artı P O H eşittir on dörttü arkadaşlar. P H'ımız P O H'ımız iki. E buradan hızlı bir şekilde P H'ımızın on iki olduğunu ifade edebiliyoruz. Bir diğer sorumuza geçecek olursak hidrojen klorür kuvvetli asit, amonyak zayıf bazdır. Buna göre on üzeri eksi üç molarlık amonyum klorür çözeltisi için demiş arkadaşlar. O halde hemen tepkimemizi yazıyoruz. N H üç artı H C L buradan arkadaşlar amonyum klorür tuzu oluşuyor. Ne demiştik? Zayıftan gelen taneciyi hidroliz edebiliyoruz demiştik. O halde arkadaşlar zayıf bazımız amonyak bizim. Zayıf bazımızdan gelen iyonumuz kim? Tabii ki N H dört iyonumuz. Buradan arkadaşlar N H dört iyonumuzu hemen su ile ne yapıyoruz? Hidrolize koyuyoruz. Arkadaşlar buradan N H üç artı H üç O iyonları oluşacaktır. Hemen bunların sulu çözelti olduğunu ifade ediyoruz. Buradan denge tepkimelerinde yaptığımız gibi başlangıç, değişim ve son olarak denge şeklinde ifade ediyoruz. Başlangıçta on üzeri eksi üç molar neyimiz var? Amonyum iyonumuz var. Daha denge kurulmadığı için amonyak ve hidronyumdan ortamda bulunmuyor. Daha sonra ne kadar iyonlaştığını bilmiyorum. O yüzden ben buna x molar iyonlaşsın. Buradan x molar, buradan da x molar oluşsun diyorum. Son durumda on üzeri eksi üç eksi x molar amonyum, x molar amonyak ve x molar hidronyum iyonum var. Peki arkadaşlar K su neye eşitti? K hidroliz çarpı K B eşitti. Peki buradan K sumuz on üzeri eksi on dörttü. K B'yi de vermiş bize. on üzeri eksi beş. Buradan K hidroliz eşittir on üzeri eksi dokuz gelecektir. Peki K hidroliz eşittir. Artık hızlı bir şekilde yapıyorum arkadaşlar. Denklemi artık hepimiz kurabiliyoruz değil mi? on üzeri eksi dokuz eşittir x çarpı x'ten x kare bölü on üzeri eksi üç eksi x. Biz bilinen bir değer karşısında bilinmeyen bir ifade varsa ihmal edilir dedik arkadaşlar. O halde buradan x kare eşittir on üzeri eksi on ikiden x eşittir. Her iki tarafın karekökünü aldık. X eşittir on üzeri eksi altı gelir. on üzeri eksi altı neye eşit arkadaşlar? Hidronyum iyonuna eşit. Hidronyum iyonu daha önce ifade etmiştik. Hidrojen iyonuna eşitti. Buradan pH eşittir eksi logaritma hidrojen iyonu derişiminden pH eşittir eksi logaritma hidrojen iyonu derişimimiz on üzeri eksi altı idi. O halde buradan pH eşittir altı gelecektir. pH'ımız altı. Peki arkadaşlar, şimdi öncülleri bir değerlendirelim. O H iyonu derişimi on üzeri eksi sekizdir. Arkadaşlar hidrojen iyonu derişimi on üzeri eksi altı idi. Çarpı O H iyonu derişimi eşittir neye? on üzeri eksi on dörde. Buradan O H iyonu derişimimiz ne gelir? on üzeri eksi sekiz gelecektir. Birinci ifade doğru. pH'ımız altı idi arkadaşlar. Daha demin beraber hesaplamıştık. pH'ımız altı. Demiştik, demiş ki amonyak, amonyum N H dört hidroliz olur demiş. Biz burada ne ifade ettik? Zayıftan gelen taneciğimiz N H dörttü. Biz onu hidroliz etmiştik. Bu nedenle üçüncü öncülümüz de doğrudur arkadaşlar.